Bizim Honka olarak 20. yılımız bitti Türkiye'de. Hem satış tecrübemiz hem yaptığımız evler bazında çok fazla tecrübemiz var. Bizim açıkçası satışlarımız 15 yıl önce de aynıydı, pandemide de aynıydı, şimdi de aynı. Çünkü bizim hitap ettiğimiz kesim ve yaptığımız evlerin alınabilirliği bir bungalovdan, şu anda biliyorsunuz birçok tinyhouse firması çıktı. Hatta biz kütük ev yapıyoruz deyince tinyhouse mu diyorlar. Yani artık algı hafta sonu evinde, doğa evinde tinyhouse oldu. Bir doğa evinin tinyhouse olması gerektiği çıktı ortaya. Eskiden beri aslında doğaya dönüş vardı ama bu belli bir kesimde vardı. Yani duymuşuzdur bilmem ne iş adamının çiftliği. Genelde böyle doğada evi olanlar, arazide evi olanlar, çiftliği olanlar iş adamları, daha böyle belli bir seviyenin üstündeki insanlardı bundan 20-30 sene önce. Aslında doğaya dönüş şimdi orta ve orta altı kesime de yansıdı. Bunda haklısınız. Pandeminin çok büyük etkisi oldu. Eskiden villalar apartmanlara göre tercih edilen yapılar değildi. Pandemiyle beraber ne oldu? Birçok yapı ortaya çıktı. İşte A evler var mesela, işte çatıdan vesaireden. Ama işte mühendislik yok. Bir hesap kitap yok. Artık doğa evi adı altında birçok biliyorsunuz yapı yapılıyor. Ne olduğu da belli değil. Ama insanların artık böyle doğaya, dağ evi, orman evi konseptindeki evlere yöneldiğini biz de görüyoruz. Ama bizim bunlarda müşterimiz var mı? Nadir. Çok az Honka olarak. Biz daha çok böyle daha büyük montanlı, daha büyük projeler, evler yapıyoruz. Bu zamana kadar küçük konsept evler de yaptık. Ama kulvarlar biraz farklı. Ama sonuç olarak herkesin bir doğaya ihtiyacı görünüyor. Honka 1958'de kurulmuş bir firma kurumsal olarak. Aile yedi göbek keresteci ve ormancı bir aile. Dünyada ilk seri üretim kütük ev makinasını yapan dedeleri Honka'nın. Bu işi Finlandiya'nın dışına taşıyalım. Kütük evi bir fabrikada üretelim ve paketleyip başka ülkelere de ihraç edelim mantığını, konseptini geliştiren ve ilk uygulayan aile Honka ailesi. Şu anda 3. kuşak Marco işin başında, Japonya'da yaşıyor o da. Honka Bir Ar-Ge firması aslında. Yani sadece kütük ev firması olarak adlandırmamak lazım. Sektöre değer katan, sektöre yenilikleri katan bir firma. Bu nedir? Mesela lamine sistem kütük ilk yapan bakacak olursanız Honka'dır. İşte bizim boğaz sistemimiz, mesela kütüklerin birbirine geçme sistemi vardır. Bu boğazlardaki o geçme sistemi sadece bizde kendine özel bir formdadır ve bu patentlidir, bu Honka'dadır. İşte mesela kütükler geliyordu, biz her kütük arasına böyle poliüretan esaslı bir izolasyon malzemesi vardı. Tek tek onları zımbalarla çakıyorduk. İşte bunun artık şantiyelerde çok uzun zaman alacağı vesaire. Çünkü 50 ülkede bayisi var Honka'nın. Çünkü 50 ülkeden feedback alıyor. 50 tane beyin demek yani bu. Bununla beraber kauçuk conta sistemini geliştirdi ve artık işte son 8-9 yıldır kütüklerin üstünde contalar hazır geliyor. Biz artık şantiyede uğraşmıyoruz. Gibi gibi daha binlerce şey. CLT tekniğinde kütük ev profilini ilk Honka yaptı. Ondan sonra zaten Finlandiya'da şunu derler: Honka yapar, diğerleri taklit eder diye. Sadece kütük ev yapmakla kalmıyorlar. Aile zaten hani parasal ziyade parasal gelişmeden çok bir miras almışlar dedelerinden ve Honka markasını korumak ve büyütmek amaçları. İlk amaç bu, çok önemli amaçları. 50 ülkede varlar. Biz 2010'da çalışmaya başladık. 2015'te Türkiye ana bayiliğini, distribütörlüğünü aldık ve devam ediyoruz. Bir kere çok prensipleri olan, mühendisliğe çok önem veren bir firma. Yani ben Finlandiya'ya gittiğimde 2009 yılındaydı. 2009 yılında 16 tane kütük ev firması gezdim. Bu 16 tane kütük ev firmasından, ama giderken de araştırmamı yapmıştım. Honka'nın gerçekten de büyük bir firma olduğunu biliyorum. Bu büyüklük şu değil. Fabrikam daha büyük. İşte satışım daha büyük, daha fazla veya daha çok ciro yapıyorum değil. Yani bu sektördeki büyüklük aslında bana göre Ar-Ge ve geliştirmek, inovasyon. Yani diyebilirsiniz ki ya kütük ev, inovasyon o kadar çok var ki detay. Yani o kesim şekillerinden mesela boğaz sistemi. İşte Finlandiya'da da bütün firmalar aynı sistemde üretiyor. Honka'nınki farklı. Bu test neye farklı? Farklı olması ne katıyor? Bu %35 sızdırmazlık ve depreme daha dayanıklı olduğu testlerle kanıtlanmış. Kütük ev ucuz diye bir deklarasyonumuz yok. Ne web sitemizde var, ne de Honka'nın var, ne de dünyadaki hiçbir kütük ev firmasının olamaz. Çünkü birbirinden bir betonarme villayla bir kütük evi karşılaştığınız zaman aynı metrajlarda birbirinden çok farklı şeyleri kıyaslıyoruz burada. Mesela bir ev oluşturan yerler neler? Çatısı, duvarları, penceresi, kapıları, parkesi değil mi? Şimdi betonarme ile ahşabı kıyaslayalım. Şimdi bir kere konstrüksiyon olarak bir betonarme konstrüksiyon yapıyorsunuz değil mi? Karkas, kagir, betonarme kagir diyoruz. Kolon ve kiriş sisteminden dikey ve yatay konstrüksiyondan oluşan bir çerçeve oluşturuyorsunuz betonarme bir yapıda. Değil mi? Bizde bu ahşap. Betonun metreküpü kaç para?
Aynı metrajdaki bir kolonu ahşaptan yapsan kaç para? Yani Çanakkale'de bir ev yapıyorsunuz. Çanakkale'deki size en yakın beton santrali 20 kilometre uzaktan size beton geliyor, döküyorsunuz. O kolonu getirmeniz için Finlandiya'daki kesilen, ormandan kesilen bir ağacın belli proseslerden geçerek Çanakkale'deki evinize geldiğini düşünün. Bir kere bu maliyet, konstrüksiyon maliyeti birincisi. İkincisi duvar. Şimdi duvarda betonarmede ne yapıyorsunuz? Bir konstrüksiyon oluşturup kolon kirişi araları ya Ytong'la ya Bims'le ya da tuğlayla izolasyonlu kaplıyorsunuz. Tuğla kullanıyorsunuz, sıva, boya kullanıyorsunuz. Bunda ne kullanıyorsunuz? Kütük kullanıyorsunuz. Yani gene Finlandiya'dan, ormandan, Finlandiya ormanından kesilmiş, oradan fabrikaya gelmiş. Kereste fabrikasında kereste prosesinden geçmiş, biçilmiş. Oradan taşınmış, fırınlanmış. Fırınlandıktan sonra lamine fabrikasına geçmiş. Lamine prosesinden geçtikten sonra diğer üniteye geçmiş. Kütük ev profili haline gelmiş. Ondan sonra oradan da kütük ev olabilmesi için diğer bir bölüme geçip kütük evin oluşturan kütükler işte boğazları, delikleri vesaire açtıktan sonra paketlenip, tıra yüklenip Çanakkale. Öbür türlü ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz Çanakkale'de bir inşaat malzemecisinden tuğlanızı alıyorsunuz. Şimdi biri tuğla, birisi ağaç. Bir kere bu maliyetler ana değiştiren maliyetler. Peki onun dışında ne var? Çatı var. Bizim kullandığımız çatı konstrüksiyonu ne? Ahşap konstrüksiyonu. Ama ahşaptan sonra betonarmede de ahşap kullanabilirsin. Ki eskiden biliyorsunuz betonarme villaları ne yaparsın? İnşaatta kullandığın inşaatlı keresteyi çatı konstrüksiyonu oluşturmak için kalıpçılar çatıyı yaparlar. Plywood'u da üst malzemeler kaplarlar. Üstüne de işte tuğlasını vesairesini kullanırsın. Biz ne yapıyoruz? Gene Finlandiya'dan gelen ağaçlarla, lambirisiyle vesairesiyle bir çatı oluşturuyoruz. Ondan sonra ama üst segment üstündeki katmanlar çatının izocamı, işte kiremidi, işte izolasyon, yalıtım malzeme aynı. Bu maliyetler değişmez. Kapı ve pencereye gelelim. Şimdi betonarme yapıda %95 değil mi? Pimapen kullanılır. Bir pimapen pencereyle aynı ölçülerde bir ahşap pencerenin arasında o kadar çok fiyat farkı var ki. Nedeni ne? Şimdi bir pimapen firması her gittiğiniz ilçede, mahallede bile bulursunuz. Küçücük bir dükkan, iki tane makina, hazır profil geliyor plastik. Bir tane gönye kesme testeresi kesiyor, kaynak makinesi kaynatıyor. Bitti. Dönüyorum ahşaba. Biz işte Almanya'dan Ankara fabrikamızda bir videomuz da var. Pencere üretim videomuz diye. Ankara'da üretiyoruz biz Honka'nın pencerelerini. Finlandiya'dan getirmiyoruz daha da yüksek olması diye. Bunu Honka'nın özel izniyle yapıyoruz. Ankara fabrikamıza gelen ağaçlar Almanya ve Finlandiya, İsveç'ten lamine kesit geliyor. Onlar profil makinelerinden geçiyor, kesiliyor, boyahaneye gidiyor, boyanıyor. Bunların hepsi ayrı. Ondan sonra öbür üniteye gelip yani montajı ayrı bir proses bunun. Pencereler fiyat farklı yaratır. Ama siz bu ahşap pencereyi betonarme bir villanıza da taksanız maliyet aynı.
Kapı. Amerikan panel kapıyla Türkiye'de üretilmiş bir ahşap kapı veya Finlandiya, biz zaman zaman Ankara fabrikamızda üretiyoruz, zaman zaman Finlandiya müşteri tercihine göre. O kadar fark var ki. Yani bir çelik kapıyla dış kapıda kullandığımız ayos ağacından yaptığımız bir kapıyı mukayese ettiğimiz yer. Laminat parke de kullanabilirsin betonarmede. Ama bizim kütük evimize laminat parke koyamazsın. Biz ne yapıyoruz? Masif bir ağaçtan önce karkas yapılıyor, ondan sonra izolasyon yapılıyor. Onlar tek tek çakılıyor. 3 kat zımpara yapılıyor, üstüne cilalar oluyor. İşçilik, malzeme. Mukayese ederken aslında yapısal olarak değil, bölüm bölüm mukayese etmek lazım. Ama sen o parkeyi betonarme villana da çaksan aynı para. Burada aslında tek değiştiren faktör konstrüksiyon, ara kat ve duvarlar. Mukayese ettiğin zaman bunu mukayese etmek lazım. Ben müşteriye her zaman ilk başta sorduğum soru bütçe. Bu biraz Türkiye'de ayıp karşılanabiliyor ama bugün Amerika'da, Kanada'da bir müteahhite gidip de ben ev yaptırmak istiyorum dediğinizde, ki ben Kanada kökenliyim biliyorsunuz. Bu işin şeyini Kanada'da yaptım, stajını framer olarak. Orada müteahhitin ilk sorduğu soru, TLC'de de mesela izliyoruz. Ne diyor orada adam, mimar? Bütçemiz ne? Hemen yazıyorlar. Ring ring, bütçe şu kadar, bütçenin altına düştük. Bir tane daha belgesel var. Grand Designs diye İngilizlerin. Onda da ne yapıyor? Bütçenin içine mi düştünüz? Üstüne mi çıktınız? Altında mısınız? Hep bütçe konuşuluyor. Proje. Bizde nedense bütçeniz nedir dediğimiz zaman müşteri yani sana ne kardeşim benim ne kadar param var, senin ne kadar paran var diye sormuyorum. Bu proje için ne kadar bütçe ayırdın? Bunu soruyorum. Buna göre bize yaptırabilir misin bu evi? Yaptıramaz mısın? Veya yaptırırsan kaç metrekare bir ev yaptırabilirsin? Biz sana onu söyleyeceğiz. O bütçeye göre sana yardımcı olmaya çalışacağız. Bazen bütçesi sınırsız olup eli cebine gitmeyen, buna Amerikalılar willing to pay diyorlar. Yani vermeye gönüllü olmak. Eli cebine gitmeyen bir sürü iş adamı olduğu gibi 20 yıllık tecrübemle sabit. Yani o kadar çok müşteri görüşmesi yaptım ki adamın holdingleri var. Milyonlarca dolar parası var. 400 bin euro, 300 bin euro, 200 bin euro bir kütük eve vermedi yani. Pahalı dedi. Gitti betonarme yaptırdı. Var yani, böyle sayarım yani. Onun dışında karı koca doktor mesela emekli olmuşlar. İşte bir tane 3 artı bir daire var, bir tane arsaları var. Biraz birikmişleri var. Onların hepsini satıp biz bu evde yaşayacağız. Bundan sonraki ömrümüzü de bu evde, doğa içinde ve bu evde geçireceğiz Ramiz Bey deyip bir de üstüne kredi çeken, borçlanan müşterim de var. Yani bize bu evleri yaptırması için müşterinin aslında parası olması da yetmiyor.
İstekli olması lazım, gönüllü olması lazım. Burada bizim diğer o doğa evleri, işte o ağ evler, tiny house'lar vesaireden bugün bir tiny house alırken en ucuzunu alabilirsin. Gidip yani bu kadar para harcıyorum, bu kadar param var diyebilirsin ama bizim iş öyle bir iş değil. Onun için de maliyet hep bizde ikinci planda aslında. Genelde iş yaptığımız insanlar da hiçbiri ilk bize maliyet hiçbiri sormadılar. Hep önce projeden konuştuk, arsadan konuştuk, mutfağı nerede olacak, salon nerede, projeden konuştuk. Ondan sonra maliyet aşağı yukarı biliyorlar zaten. Tabii bütçe fiyatı vermek gerekirse bizim kütük evler için şu andaki montaj dahil fiyatlarımız ortalama metrekare birim fiyatları 1350 euro kütük evlerde. Karkas panel sistemde de 850 euro ile 1000 euro arasında değişiyor. Projeye göre çok değişiklik gösterir. 100 metrekare bir evde 3 oda istersiniz. Bu 3 oda 3 bölme, 3 ayrı pencere, 3 kapı demek. 100 metrekarede bir oda istersiniz, geniş bir salon istersiniz. Yani burada zemin metrekaresi çok şey değil. Duvar metrekaresi, işte pencereler ayrı hesaplanıyor, kapılar ayrı hesaplanıyor, çatı ayrı hesaplanıyor. Bölüm bölüm hesaplayıp biz fiyat veriyoruz. Ama tabii bir bütçe vermek de doğru olursa kütük evlerde ortalama 1350 euro, 1500-1600 euroya kadar da çıkabiliyor. Proje büyüdükçe birim fiyat düşer her zaman. Müşteriye dediğim zaman nasıl oluyor diyor. Şöyle izah ediyorum. Her evin bir giriş kapısı var. Bu kapının maliyeti 1000 euro. Sen bu kapıyı 200 metrekareye taksan da 1000 euro. 50 metrekareye taksan da 1000 euro. Bunun gibi bir sürü kalem var. Onun için tam bir bütçe anca bize budget price dediğimiz bütçe fiyat teklifi veriyoruz müşteriye. Önce kendisine ait bir proje varsa diyoruz ki bu birim fiyatlar bunlar. Bütçen uygun mu? Uygun diyorsa sonra sözleşmemize bu bütçe fiyatları üzerinden projesini çizip siparişini. Şimdi son zamanlarda öyle bir hale aldı ki bir kere şöyle söyleyeyim. Pahalı olan için bizim kütük evlerimiz hep pahalıydı. Ben 20. yılımı bitirdim bu işte. Pahalı lafını hep duydum. Yani biz 400 euroya da metrekaresi ev yaptığımız yıllar oldu. O zaman da pahalıydı. 1000 euro da pahalıydı. 1300 euro. İnanın 500 euro indirsen gene pahalı gelecek müşteriler olacak fiyatı. Yani zararını yapsam gene pahalı. Pahalı her zaman pahalı algısı olacak. Çünkü ne aldığını bilmek önemli bizim işte. Başta dedim ya. Fiyat evet dediğiniz gibi 200-250 bin euronun altında, zaten 200 bin euronun altında bütçeli çok iş almıyoruz artık. Belli projeleri alıyoruz. Belli bir bütçenin üstünde olan projeleri alıyoruz. Tek tek ev yaptığımız için böyle 40 tane 30 metrekarelik bungalov yaparsan olabilir. 50 tane yaparsan olabilir ama bir tane için belli bir bütçenin altında zaten iş almıyoruz. Yani o da 200 bin euronun altında. Da zannediyorum şu anda kütük evde 200 bin euroya bize 110-120 metrekare, 130 metrekare o civarda bir ev yaptırabilirsin.
Şimdi biz Honka'dan bahsediyoruz. Tabii biz Honka distribütörü olduğumuz için işte bu işi yaptım ve Honka olarak bilinirliğimiz olduğu için bundan bahsediyoruz ama aslında bize çok yabancı bir sistem değil ki bu çentik sistemi. Yani Karadeniz'deki ustaların yıllardır ellerinde skarpelayla tık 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 vurarak yaptığı, senede bir tane ev bitirdikleri o Rize'de, Trabzon'da, ben Samsunluyum, Samsun'daki yaylalarda o eski el öpülesi ustalarımızın yaptığı bir sistemdi bu. Biz unuttuk. Yani biz bunu Honka'dan almadık. Samsun Çarşamba'da 800 yıllık cami var. Selçuklulardan kalma çentik sistemiyle yapılmış, hala ayakta. Yani 800 yıl önce bizim atalarımız orada bunu yapmış zaten. Karadeniz'de bu sistem, bu çentik sistemi bilinen bir sistem. Ama şöyle bir durum var. Tabii orada insanlar genelde evlerini etrafındaki malzemeyi kullanarak yapmışlar. Yani bugün mesela Mardin'e gidersiniz, taş ev. Nevşehir'e gidersiniz, Ürgüp, Göreme'ye, ne var? Taş evler vardır. Çünkü taş vardır. Muğla, Aydın bu bölgelerde taş çok olduğu için, hani ham madde olarak taş olduğu için taş ev yapmışlar. Bugün Urfa'ya gidin, Doğu Anadolu'nun bir ülkelerine, şehirlerine gidin. Doğu Anadolu'nun şehirlerine gidin. Tekrar söyledim ki şey yapın diye kesersin diye. İç Anadolu'da bazı bozkırlara gidin. Evler nedir? Kerpiçtir, çamur. Çünkü o var, toprak var. Karadeniz'e ağaç olan yerde adam neyden yapacak evini? Ağaç, keresteden yapacak. Bu biraz da tercih meselesi değil. Etrafında insanoğlu ne varsa onunla ev yapmış. Mağara varsa mağaraya girmiş. Finlandiya'da kuzey ülkesi olduğu için, o bölgede ağaç çok olduğu için ağaçtan ev yapılıp o endüstri gelişmiş. Karadeniz'de de var bu tip bir sürü evler. Ama bizde bir endüstri olmamış hiçbir zaman. Bugün Boğaz'daki yalılara bakın. Hepsi ahşap konstrüksiyon. Ömrü ne kadar diyor müşteri mesela bana. Yani müşteri adayı diyelim. Ben tek dediğim cevap şu. Sizin ömrünüz ne kadar? Yani ne kadar daha yaşayacağınızı düşünüyorsunuz? İşte 50 yaşında adam. Allah ömür verirse diyor 30 sene. Ya sen öldükten sonra sen ne yapacaksın kaç yıl? Bu ev 200 yıl durur. Yani sen öldükten sonra satacaklar zaten evi. Torunların, çocukların. Yani hangi ev dördüncü kuşağa geçmiş çok nadir olmak. Sen 30 yıl bu evi yaptır. Rahat rahat uyu. Rahat rahat uyan. Evin zevkini çıkarmaya bak. Boş versen kaç yıl ömür oldu. Bugün ahşabı unuttuk. Beton mühendisi yetiştiriyoruz. Betonarmeye yönelik mühendis yetiştiriyoruz. Ahşap deyince sadece üniversitelerde kısa bir ders olarak gelip geçiyor. Çok değerli aslında bu işe gönül vermiş üniversitede çok hocalarımız var. Çok ilgisi olan arkadaşlar var. Bizi de arıyorlar, staj yapmak istiyorlar işte üniversiteden. Ben Bilkent Üniversitesi'ne gittim mesela, Mimarlık Fakültesi'nin orada bir söyleşi yaptık mimarlık son sınıf öğrencileriyle. Aslında bir çaba var ama maalesef hep itilmiş ahşap.
Pahalı, betonarmeden pahalıymış. Pardon yani herhalde pahalı olacak. Betonarmeden ucuz olacağını algılıtan sana ne oldu? Hep itmişiz ahşabı ama devir ahşap devri, devir ekolojik evler devri, hazır ev devri. Bugün usta bulmak artık makineler yaptığı için ileriki dönemlerde bu hazır evler fabrikasyon olarak fabrikada bazı şeylerin bitip de şantiyeye birçok şey bitmiş halde gelen ve kısa sürede inşası biten yapılar geleceğin işi olacak. Bunu unutmamak lazım. İnsanların böyle ekolojik olarak geriye dönüşleri yavaş yavaş başladı. Ahşap ev yanar, yanar mı diyor böyle. Benim yanan bir evim yok 20 yıldır. Aslında şeyin farkında değiller biliyor musunuz? Betonarme yaşadığı evde yangına sebebiyet verecek evin ahşap olmasından daha fazla faktör var. Perde. Sen bizim bir ahşap duvarımıza, küçük duvarımıza çakmağı tut. Yakabiliyor musun bakalım? Bir de git perdeye tut bakalım ne oluyor. Veya yattığın yataktaki nevresim, yastık kılıfın, yorganın, bornozun, mutfaktaki havlu. Bunların yangında en çok yanan ve duman çıkartan ve insanları boğan pimapen aslında. Ahşap pencere öyle değil işte. Ahşap penceredeki o duman olmuyor. Daha geç yanıyor. Çünkü dışarıdaki o korozyona uğrayan tabaka ahşabın içerisine alevlerin girmesini engelliyor. Bunu bilmiyoruz bilinçlen. Ama maalesef sosyal dernekler de bunun çok da reklamını yapmıyorlar. Çok üniversiteleri gezmek lazım. Çok üniversitelerde çekirdekten artık olmuş bitmişlere değil, yeni nesil mimarlara, yeni nesil mühendislere bunları anlatmak lazım ki insanlar bunları bilsin. Çoğu mimarla ben o aynı masaya oturdum, mühendisle aynı masaya oturdum. Onların bile bilinci yok. İşte apartman yapıyorlar. 21 katlı gökdelen yaptılar ahşaptan Amerika'da. 21 kat. Ben Kanada'da okurken spor salonlarında vesaire işte basket, bütün spor salonlara bakın okulda. Hepsinin konstrüksiyonu ahşaptır. Neden? Yangınla çökmesin diye. Uzun yolda gideriz böyle, her zaman da söylerim. Uzun yolda gideriz böyle, siz de rast gelmişsinizdir. Ahır yanmıştır samanlık. Kaldırmışlardır üstündeki malzemeyi. Çatılar böyle konstrüksiyon siyah kömürleşmiş durur hala. Sebep o. Çökmüyor çünkü ahşap. İşte o 11 Eylül saldırındaki o gökdelenlerin çökmesinin nedeni çelik olması. Aslında alt bayilik sistemini kursam çok güzel olur. Yıllardır da düşündüğüm bir iş. İsteyen de çok oldu. İşte İzmir bayiliği bize verin, Antalya bayiliği bize verin, İstanbul bayiliği bize verin ama bu süreçte eğitim, Alması lazım. Belli bilgisayar programlarını kullanması lazım. Ahşabı bilmesi lazım. Montajını yapacak kalifiye elemanların olması lazım. Olmasa da yetiştirebilecek bilgi birikime sahip olması lazım. Bir de biz biraz son tüketiciye hayal sattığımız için, yani biz olmayan bir evi satıyoruz. Burada o hayalini müşterinin suistimal etmeyecek maddi olarak, bizim markamızı marka değerini düşürmeyecek, o katma değeri benimseyebilecek bayilerin olması lazım. Bu da böyle yılda bir tane, iki tane evle, üç tane evle olacak iş değil. Yani işinin bu olması lazım. İşinin bu olabilmesi için de sirkülasyonun çok olması lazım. Türkiye'den gelen talepler, müşterilerden gelen talepler bir alt bayilik oluşturmaya şu an için uygun değil. Yoksa biz de isteriz. Malzeme isteyene veriyoruz ama. Yani diyor ki adam ben kendim kuracağım diyor. Teklif veriyoruz. Ama Honka evi değil o. Yani Honka'dan malzemeyi alırsın. Montaj son tüketici sana ait. Yani malzememizin biz arkasındayız. Bir şey çıkarsa ederse hemen her türlü desteği veriyoruz. Hem maddi hem manevi. Ama senin kendi müşterin, o bir Honka müşterisi değil. Malzeme satışımız var. Malzeme satışına da yoğunlaşacağız. Kütük duvar. Çünkü kütük duvarın haricindeki bütün kalemler Türkiye'de üretilebilir kalemler. Merdiven, parke, kapı, pencere, çatı malzemesi. Bir tek kütük duvar burada ana ve kilit eleman. Onu üretemezsin Honka gibi. Onun dışındaki şeyleri kalite belki düşük olur. Belki daha da iyi olur bilemem. Onları üretebilirsin. Duvar satışımız başlayacak diyelim bundan sonra. Hazır. Aslında bir projemiz var. 2025'te hayata geçirmeyi planladığımız, şu anda proje aşamasında ama bu bizim 10 yıllık hayalimizdi. Bu hayalde 2025'te belli yatırımcılarla görüşüyoruz. Bunu hayali gerçekleştirmek istiyoruz. Honka Life diye bir site projemiz var. Daha doğa evi değil ama İstanbul'un çevresinde günübirlik İstanbul'a gidip gelebilecekleri iş adamlarının, işte çalışan insanların devamlı yaşayacağı. Biz doğa evinden ziyade insanların şehirde kütük evlerde yaşamalarını istiyoruz. Bugün biz Kısıklı'ya, Üsküdar'da bir müşterimize ev yaptık. Bu evleri yapabileceğimiz arsalar var. Ama belki de herkes uygun projeyi bekliyor. Doğru proje bekliyor. Daha arsa geliştirmeyi başlamadık. Proje aşamasındayız. Sonra arsalara oturtturacağız o ev modellerini. Biraz değişiklik olabilir üstünde. Biraz kooperatif tarzı gideceğiz. Bizim de vizyonumuz 2025'te bu. Doğada işte ne bileyim Bolu'da dağ evi, dağ evi sitesi Den ziyade böyle daha çok insanların hafta sonu evi değil sürekli yaşayacağı evlerin biz kütük ev olmasını istiyoruz. Yani bizim vizyonumuz o. Ama bunun yanında ikinci etap, üçüncü etap işte Bolu'da olabilir, İzmit'te olabilir. Daha küçük evlerden böyle 80-90 metrekarelik evlerden dağ evleri projemiz. 2027-2028 gibi dağ evleri projemiz işte Bolu etrafı, daha böyle kayak merkezine yakın. Belki yurt dışında yapabiliriz. Türkiye'den oraya müşterilerimizi götürebiliriz. Böyle sürprizlerimiz olabilir yani.